Bize kendinizi tanıtır mısınız biraz?
bin dokuz yüz yetmiş bir Yalova doğumluyum. beş yaşında Çınarcık'a geldim. Evliyim, lise mezunuyum. Rahmetli babamla kardeşimle birlikte burada esnaflık yapıyoruz. İki dönemdir muhtarım.
Bu ikinci döneminiz.
İki dönemim.
Mahallenizin vatandaş portföyü nasıl? Burada kimler yaşıyor, kimler tercih ediyor?
Şimdi bu daha önceki dönemlerde bizim kendi Çınarcık halkımız ve Karadeniz bölgesi genellikle. Fakat daha sonraki zamanlarda artış oldu, göç oldu. Doğu, Güneydoğu ilimizden vatandaşlarımız gelmiştir. Yani şu an kalabalık nüfusuz, geçim, esnaflık, çay bahçeleri, restoranlar.
Nüfusunuz ne kadardı?
Net beş bin beş yüz.
Peki yaz dönemi nüfusunuz artıyor mu yoksa diğer mahallelerde mi daha çok oluyor bu?
Bizimki burası çok artar. Mesela şu anki beş bin beş yüz ile yirmi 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 beş bini buluyor yazları.
Peki bu yazın artan nüfus sebebiyle turizm amacıyla gelen vatandaşlarımızın mahallenizde su problemleri yaşamınıza sebep oluyor mu? Ulaşım probleminiz oluyor mu? Çeşitli sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Yaşamıyoruz.
Yerleşik vatandaşlarınızla dışarıdan gelen vatandaşlarımız arasında herhangi bir problemler çıkıyor mu? İletişimler nasıl?
Ufak tefek de çıksa o kadar büyütülecek bir şeyler çıkmıyor. Tabii ki her yerde olduğu gibi ufak tefek kalabalıktan dolayı özellikle hafta sonları, cuma cumartesi günleri çok bir yoğun kalabalık oluyor.
Mahallenizin ihtiyaç ve taleplerini nasıl karşılıyorsunuz?
Mesela genellikle temizlik problemi olursa veya elektrik ışıkları yanmıyorsa artık gereken U E D Aş'a veya belediyedeki başkanımıza, birim müdürlerine, birim amirlerine bildiriyoruz. Herhangi bir şekilde hallediyoruz.
Okul sorunuz var mı?
Yok.
Bu mahallenin vatandaşları çocuklarını hangi okula yolluyorlar burada?
Hüdaverdi İlköğretim Okulu.
Hastane probleminiz var mı? Herhangi bir
Yok, sağlık ocağımız da var, hastanemiz de var.
Mahallenizde kentsel dönüşüme uğraması gereken riskli binalarınız var mı?
Var. Çünkü bizim binalarımızın genelde bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı öncesi olduğu için böyle depremi de yaşadığını biliyoruz, hep beraber yaşadık biliyoruz. Kesinlikle var.
Ne kadar var mesela yüzdeye vurduğunuz zaman?
Yüzdeye vurduğumuz zaman bizim burada çok eski bina var.
Yeni bina sayınız çok daha mı az?
Şu an yapılan bak, tabii ki az ama şimdi Taşliman bölgesinde şu an bina yapılacak, zaten şu an yapılan siteler var. Onun haricinde zaten yerimiz yok bizim, yani yapılacak yer, arazimiz yok. Genelde eski binalar.
Peki bu eski binaların kentsel dönüşüme uğraması için bir proje var mı? Böyle bir gündem var mı? Taşliman Mahallesi ile alakalı.
Ben kendim kişisel olarak düşünüyorum. Yetkili kişilerle görüşüp artık bir şekilde çözüme. Çünkü biliyorsunuz bir depremde, yani zaten deprem bölgesinde yaşıyoruz. Öyle bir niyetimiz var.
doksan dokuz depreminde buradaydınız sanırım.
Buradaydı.
Taşliman Mahallesi doksan dokuz depreminden nasıl etkilendi?
Taşliman Mahallesi, Çamlık bölgesi bir göçer biliyorsunuz zaten, zaten onun çıktı, orası maalesef vardı. Benim kendi oturduğum ev yan yattı, depremden sonra yıkıldı. Burada bir iki yani parmakla sayabileceğim kadar bir yıkım oldu bizim Taşliman'da.
Çok fazla zarar görmedi o zaman.
Görmedik ha, görmedik.
Yeni gelecek beklenen büyük Marmara depreminde Taşliman Mahallesi ne kadar etkilenecek?
Bana göre sıkıntı var. Bana göre genelde de var aslında. Genelde de var.
Onun için bir an önce bir kentsel dönüşümün bir şekilde artık
Sizin hem sizin hem de genel vatandaşların böyle bir düşüncesi var mı?
tabi var, tabi tabi vatandaşlarımız da çok istiyorlar, istiyorlar.
İstiyorlar mı vatandaşlar? Mahallenizin güvenlik durumu nasıl?
Güvenlik durumumuz iyi. Emniyet müdürümüzle görüşüyoruz. Herhangi bir şey olduğunda yardımlaşıyoruz. Sağ olsun yardımcı oluyor. Bekçilerimiz hafta sonları takviye olarak Yalova'dan çelik kuvvet geliyor. Onları devreye yapıyor. Bir sıkıntımız yok.
Peki güvenlikle alakalı en çok ne gibi problemler yaşıyorsunuz şu güne kadar? İkinci döneminizin olduğundan bahsettiniz.
Yaz aylarında sahildeki umumi yerlerde alkolden dolayı çıkan tartışmalar veya kavgaya kadar giden olayları yaşıyoruz.
Alkol etkisiyle yaşanan ufak tefek olaylar oluyor.
Yani bundan sonra yaşıyoruz.
Bununla ilgili sorunlar yaşanıyor.
Ama dedim ya, bir emniyet müdürü falan bunlara gereken müdahaleyi yapıyorlar. E tabii ki her tarafa ulaşmak zor ama öyle bir, bir sıkıntımız yok.
Muhtarım, mahalleniz dışarıdan göç alıyor mu ya da dışarıya göç veriyor musunuz?
Göç alıyoruz.
Nereden alıyorsunuz göçü?
Yabancı uyruktan değil mesela mülteciler, Suriyeliler, Iraklılar çok artış var.
Eskiye göre çok mu artış var?
Var. Yerleşim var. Zaten şu an doldu. Artık şu andan sonra kayıt hiçbir şekilde olmuyor. Hiçbir mahallemize hepsinin kapasite dolduğu için yapılmıyor şu anda.
Peki yabancıların burada yaşayan vatandaşlarla olan ilişkisi nasıl? Uyum problemleri var mı? Yaşanıyor mu?
Tabii ki yaşanıyor. Suriyeliler mesela ya binalarda oturma şekli, geceleri sabaha bağırarak konuşmaları, kapıların önüne on beş tane yirmi tane ayakkabı koymaları, yani sonuçta telefonla konuşmaları, yollarda bağırma çağırmaları, sahilde nargile içmeleri, kültürel problem var aynen, aynen.
Kültürel problemlerden bahsediyoruz.
Biz bunu göç idaresiyle de görüştük mesela, geldi geldiler buraya.
Size ne cevap verdiler?
Biz gerekeni onların gereken başkanlarıyla görüşüyoruz, gerekeni yapacağız diyorlar. Ha, sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar. Bir şikayet varsa bizi bildirin, arayın.
Peki göç veriyor musunuz dışarı?
Veriyoruz ama o kadar fazla değil. Genelde alıyoruz.
E, gidenler neden gidiyorlar?
Son dönem, gerçi Türkiye'nin her yerinde bu artış var da bu kiralar, belediyenin taşmaması kiralar falan çok fena. Çok artış var.
Öyle mi? Çok mu arttı?
Konut var. Konut yok daha doğrusu. Şimdi ben sana gelsem hani kiralık daire bulsam, ben sana muhtar olarak kiralık daire bulamıyorum.
Ortalama ne kadar oldu şu an kiralarınız?
Kiralarım daha iki gün önce arkadaşı tutmuş altı bin, yedi bin. Hani çok ve taşma mahallesi. Gel gidelim şimdi daire arayalım, bulalım. yedi bin der, sekiz bin der. Hani beş altı falan yok yani. üç bin lira falan daire yok.
Yaz ayı buraya turizm amaçlı gelen insanlar peki geçmişe göre daha fazla buraya yerleşmeye başladılar mı? Kalıyorlar mı burada?
Daha çok göç var şu an buraya. İstanbul'dan, büyük şehirlerden göç var. Yerleşim var. Genelde emekli kısmı göç var. Benim mahalleme de çok göç var. Benim az önce anlattığım gibi daire bulamıyorum ya. Bulamıyoruz yani. Günde kaç kişi muhtarım, daire, muhtarım yok, bulamıyorum.
Muhtarım, mahallenizde darülharpçiler var mı? Dini sebeplerle çocuklarını okula yollamak istemeyen insanlar var mı? Böyle sorunlarla karşılaştınız mı?
Hiç karşılaşmadım. Öyle bir okul sorunumuz yok. Zaten okul müdürümle de temas edeceğim herhangi bir şey oldu. Bana diyor ki mesela vatan muhtarım diyor, şu vatandaş okula gitmiyor diye hemen araştırma yapıyoruz, gidiyoruz, buluyoruz. Sıkıntılar ne? Müdürlerle olsun. Her şekilde irtibata giriyoruz. Yardımcı oluyoruz. Öyle bir sıkıntımız yok.
İkinci döneminizi yaşadığınızı söylediniz.
Doğrudur.
Malum yedi sekiz ay sonra yerel seçimler geliyor. Üçüncü dönemde tekrar aday olacak mısınız?
Adayım.
Vatandaşlarınız da sanırım adaylığınızı istiyor. Siz de adaylığınızı koyuyorsunuz.
İstiyor. Herhangi bir Allah'ın izniyle yani vatandaşın desteğiyle kazanırız inşallah.
İlerisini düşündüğünüzde kendinizi Taşliman Mahallesi muhtarı olarak ne kadar daha yapacağınızı düşünüyorsunuz? Şu an için baktığınızda ne kadar daha devam edebilirim diye kendi kafanızda bir rakam koymadınız.
Hiç hedef koymadım. Koymadım.
Ama üçüncü dönemde mutlaka aday olacağınızı söylüyorsunuz.
Kesinlikle adayım.
Unutamadığınız bir muhtarlık anınız varsa bize anlatabilirsiniz. Bu komik bir olay olabilir, absürt bir olay olabilir, sizi duygusal olarak çok etkileyen bir olay olabilir.
Az önce eşimle onu konuştum. Hiç böyle bir anım yok.
Şu ana kadar hiç yaşanmadı böyle.
Öyle bir ilginç bir anım yok.
Mahallenizde ve muhtarınızda işler rutin olarak yürüyor.
Rutin giriyor. Zaten biz insanlar yaşadığımız her şey bir anı ya. Vatandaşlara mesela o başka bir anı, bu başka. İlla bir, hepsi bir anı yani. İlla bir, bir şey yaşamak gerekmiyor.
Muhtar mahallenin neyidir?
Muhtar mahallenin vatandaşla devlet arasında bir köprüdür. Vatandaşın sıkıntılarını, dertlerini gereken yere bildiren kişidir. Ama mahallenin, muhtar mahallenin her şeyidir ya. Taşliman bak, onu da söyleyeyim sana. Bak, bakıyorum oraya ama biz Taşliman Mahallesiyiz. Çok büyük bir aileyiz.